Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Emma ba'd. Şu kıssa hatırımızda kalsın. Harun Reşit İslam tarihinde çok önemli halifelerden biri. Günde yüz rekat nafile namaz kılıyor. Nafile. Her sene hac yapıyor. Bütün ulemayı da yanında topluyor. Hepsinin masraflarını vererek. Bir sene doğuya, bir sene batıya sefer için düzenleme yapıyor. Böyle halife yani. <clears throat> Behlül de onun kardeşi. Behlül'ü bir gün çağırmış. Demiş ki Behlül, seni çarşıya müfettiş tayin ediyor. O da kabullenmiş. Behlül gitmiş vazifeye başlamış. Bir fırıncıya gitmiş. Fırıncının ekmeklerini tartmış. Bakmış ki hepsi konuşulan kilodan az. Demiş ki ey fırıncı, nasıl geçiniyorsun? Ahvalin nasıl? Çoluk çocuğunla aran nasıl? Ailen nasıl gidiyorsunuz? Demiş çok perişan. Evde huzur yok. Karıyla bir selamet yok. Ey demiş. Gitmiş öteki fırıncıya. Onun da ekmeklerini tartmış. Bakmış ki hepsi o asıl konuşulan daradan yukarı üstün. Tam ve biraz da fazla. Demiş ki ekmekçi kardeş, senin geçimin nasıl? Hanımın, çocukların, ailen. Demiş sorma demiş. Çok güzel geçiniyoruz. Evimizde bereket var. Selamet var, sulh var. Sonra gitmiş Harun Reşit'e, demiş ki benim vazife bitti. La demiş Behlül bir iki günde vazifem biter. Demiş ki benden önce demiş oraya tayin edilen vazifesini hakkıyla yapıyor.
Ne anlıyoruz arkadaşlar? Kimin hayatında darlık, sıkıntı varsa şayet neyine baksın? Amellerine baksın. Yani bu hayat boyu, hayat boyu aklımızdan çıkarmayacağımız çok güzel bir kıssadır. Zaten biz her gün bunu konuşuyoruz. Ameller düzelirse her şey, ahval düzelir. Bir tane daha anlatayım, öyle geçelim bari. Behlül'ün evine hırsız girmiş. Demişler Behlül evine hırsız girdi. O, o koşmuş mezarlığa. Allah Allah. Gitmişler, ne yapıyorsun burada? Demiş hırsızı bekliyorum. Ya hırsız burada mı aranır demişler. Yok, o buraya bir gün mutlaka gelecek demiş. Geleceği yer burası demiş. Onun için kimseye de kızmayalım. Herkesin geleceği nokta ölüm arkadaşlar. Bizden önce nicelerini aldı ölüm. Niceleri şimdi mezarlıkta. Yani bir adam çok zengin, çok imrenme, o da ölecek. Bir adam devlet başkanı olmuş, çok mürüvveti var, o da ölecek. Bir adam çok hasta, o da ölecek. E bir zengin çocuk çok genç, atlıyor, zıplıyor, o da ölecek. Biliyor musunuz Muhammed Ali Clay nasıl bir delikanlıydı? Nasıl bir delikanlı, nasıl? Ne oldu sonra? Diyor ki her şeyi ben yaptığımı söylüyordum. Benim yumruğum. Ayakta yürüyemez hale geldi arkadaşlar. Elini sallayamaz hale geldi. Ve öyle, öyle gitti ahirete işte. Allah var, gayrısı yok. Bu iki kıssa hani hatırımızda kalsın. Hayat-ı Sahabe'de buradaki Peygamberimizin Taif seferini okuyacaktım. Dedim Hayat-ı Sahabe'yi açayım. Değer bir konu çıkarsa orayı okurum, olmazsa orayı okurum. Ama bu çıkan konu çok değerli. Burayı dinleyelim ihtimamla inşallah. Bir Müslümanın dahi zayi olmasından kaçınmak. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Enes'e herhangi bir şehri muhasaraya gittiğinizde ne yapıyorsunuz diye sordu. Hazreti Enes bir adama deriden sağlam bir kalkan vererek şehre gö- günde gönderiyoruz dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, söyle bakalım o kişiye bir taş gülle atılsa ne olacak? Dedi. Hazreti Enes o zaman ölecektir dedi. Hazreti Ömer sakın bunu yapmayın.
Canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizin bir tek Müslümanı zayi ederek içinde dört bin savaşçı bulunan bir şehri fethetmeniz beni sevindirmez dedi. Bir daha okuyorum. Hazreti Ömer sakın bunu yapmayın. Canım kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizin bir tek Müslümanı zayi ederek içinde dört bin savaşçı bulunan bir şehri fethetmeniz beni sevindirmez dedi. Burada ne anlıyoruz arkadaşlar? Müslüman çok kıymetli. Ama tabii sadece tebliğcileri düşünmemek lazım yani. Bütün dünyadaki Müslümanlar kıymetli. Bir Müslümana Hazreti Ömer dedi ya, diyarı Dicle'de bir koyun ayağını incitse Rabbin ondan sorar onu Rabbin senden. Böyle Akif'in şiiri şimdi tam gelmedi hatırıma. Yani bu mesuliyetle dünyada her zayi olan Müslümanı bizden bir kayıp düşünelim. Hepsi kıymetli. Hepsi kıymetli. Hiçbir Müslümanın dünyanın hiçbir yerinde kılına zarar gelmesin arkadaşlar. Bizim kalpler bu noktada olması lazım. İşte Hazreti Ömer. Bir daha okuyorum. Hazreti Ömer, sakın bunu yapmayın. Hani bir kişiyi feda ediyorlar da orayı fethetmek için. Beklesin Recep Hoca da gideceğiz dur. Sakın bunu yapmayın. Canım kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizin bir tek Müslümanı zayi ederek içinde dört bin savaşçı bulunan bir şehri fethetmeniz beni sevindirmez. Bir Müslümanı kafirlerin elinden kurtarmak. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Müslümanlardan bir kişiyi kafirin elinden kurtarmam bana Arap Yarımadası'na sahip olmaktan daha sevimlidir dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Müslümanlardan bir kişiyi kafirlerin elinden kurtarmam bana Arap Yarımadası'na sahip olmaktan daha sevimlidir. Bunları biraz günlük olaylarla da değerlendirelim arkadaşlar. Müslümanlar her zaman bu memlekette, bakın üç tane ülke dolaştık arkadaşlar. Endonezya iki yüz seksen milyon. Bir bölümünü dolaşmak demek bir ülkeyi dolaşmak demektir. Malezya otuz iki milyon. İşte Maldivler beş yüz bin.
Yani orada biz entariyle dolaştık. En lüks A V M'lerine onların longisiyle girdik. Ya şöyle bir yanlış bakan adam olmaz mı? Yok. Böyle birisine rastlamadık ya. Ne kafesinde çay içtik, kahve içtik. Efendim dolaşmalar yaptık, işte bindik arabalarına. Değişik yerlerine gittik ama bize böyle bakan bir adam görmedik arkadaşlar. Bu memlekette bir düş-, din düşmanlığı var arkadaşlar. Yani şimdi benim biraz aklıma geliyor ki bu günlük olaylardan. Yani büyük bir ulema, büyük bir grup toplayalım da. Ya ey Türk milleti, Türkiye topraklarında yaşayanlar. Ya bu din düşmanlığından vazgeçin ya. Yani işte orada çok lüks bir A V M'ye gittik Endonezya'da. Para sorduk, para bozmak için bir kızcağız. Bir müddet sonra arkamı döndüm, baktım ellerini böyle yapmış, ibadetini yapıyor. Hindu. İbadetini yapıyor. Ya, ya Hindu olun, ya Hristiyan olun, ya Yahudi olun ama ya bir dininiz olsun kardeşim yani. Nedir bu din, dinlere sövmek nedir yani? Dindara sövmek nedir arkadaşlar? Sri Lanka'ya gittik, beyanı bana verdiler Perşembe günü. Ben beyanı bitirdim. Abdullah var, bu Türkiye'de okudu. Bizim Marmara Üniversitesi'ni bitirdi ama sarıklı bitirdi. Hem de o yirmi sekiz Şubat günlerinde ha. Rektörle konuştu dedi bak. Rektör dedi ki böyle burada okuyamazsın. Dedi ben böyle burada okuyamazsam ben buradan giderim dedi. Okumam. O zaman rektörün işi bitti. Öyle okudu, üniversiteyi bitirdi. Doktor oldu. O da orada tercümanlığımızı yaptı. Ben beyanı bitirdikten sonra biraz konuştu Abdullah böyle bir on beş yirmi dakika. Dedi Abdullah ne konuştun? Dedi ki bunlara dedim ki bak Sri Lanka, Sri Lanka yirmi milyon, iki milyon Müslüman var. Gerisi hep Budist. Ben dedim ki bak sizin memleketinizde din düşmanı yok. Bunlar öyle bir memleketten geliyor ki onlarda din düşmanı çok. Ben bunu anlattım diyor. Değerlendirin bunu ya. Arkadaşlar hepimiz dua edelim. Bu çok kötü bir şey yani. Ya diyoruz biz Avrupa, Avrupa hoşgörü. Ne Avrupa'sı işte koca Hindistan'ı gez. Endonezya'yı gez, Malezya'yı gez, dünyayı gez. Tayland'a gittik biz. Kıyafetlerimizi <laughs> terliyoruz zaten şakır şakır. Şal giydik, tongi giydik, dolaştık ama bize niye böylesin diyen bir tane adam rastlamadık. Çoğusu Hindu, Budist.
Ne beladır bu milletin başında. Ne beladır. Arkadaşlar buna çok dua edelim. Ya biz içimizi değiştirelim, onların hidayeti için çok dua edelim. Allahu Teala onları değiştirsin arkadaşlar. Bu din düşmanlığı çok çirkin bir şey yani. Müslümanların da başına bir şey gelirse hepimiz onlar için duacı olalım arkadaşlar. Müslümanları korkutup telaşa düşürmek. Hazreti Peygamber'in Müslümanları korkutup telaşa düşürmekten men etmesi. Akabe biatında bulunan Bedir Savaşı'na katılan Ebu Hasan radıyallahu anh anlatıyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Bir kişi kalkıp giderken ayakkabılarını orada unutarak gitti. Başka bir adam o papuçları alıp atına koydu, altına koydu. Ayakkabının sahibi geri gelince ayakkabılarım nerede diye sordu. Oradakiler biz görmedik dediler. Adam biraz perişan oldu ve ayakkabıları aramaya başladı. Ayakkabıları saklayan kişi işte ayakkabılarım bunlar deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mümini nasıl kork bir mümin nasıl korkutulur buyurdu. Deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin nasıl korkutulur buyurdu. Bunun üzerine ayakkabıları saklayan adam ey Allah'ın Resulü bunu şaka olsun diye yaptım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin nasıl korkutulur buyurdu. Ve bu sözünü iki veya üç defa tekrarladı. Amir bin Rebi'a radıyallahu anh anlatıyor. Bir kişi başka birisinin ayakkabısını alarak şaka olsun diye gizledi. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlatıldığında sakın Müslümanı korkutmayınız. Müslümanı korkutmak büyük bir zulümdür buyurdu. Ne yaptı? Ne yaptı? Ayakkabısını sakladı. Ya, Müslümana değer vermek arkadaşlar. Birbirimize değer vermek. Ya. Burada bir kıssa daha vardı önemli. Vaktim var mı benim? Yok mu? Niye? Uzasın gitsin sabaha kadar bu milletin ne işi var? He?
Ama bu kıssa önemli arkadaşlar. Müslümanı hafife almak, hakir görmek, Hazreti Ayşe ve Ürve Ata'nın Üsame bin Zeyd hakkındaki rivayetleri. Bu çok önemli bir kıssa. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Üsame radıyallahu anh henüz çocukken ayağa takılıp kapının eşiğine düştü. Ve alnı yarıldı. Üsame Zeyd radıyallahu anh'ın, Zeyd onun oğlu. Zeyd radıyallahu anh köle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ayşe, onun alnındaki kanı sil buyurunca ben bundan tiksindim ve kanı silemedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Üsame'nin alnındaki kanı emmek suretiyle temizledi ve kanı tükürdü. Sonra eğer Üsame bir kız çocuğu olsaydı onu güzel elbiseler giydirip onu süslerdim, büyüdüğünde de onu evlendirirdim buyurdu. Ata bin Yasar anlatıyor. Üsame bin Zeyd Medine'ye bir geldiğin, ilk geldiğinde küçük bir çocuktu. Çiçek hastalığına yakalandı. Sümüğü ağzına doğru akardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh ondan tiksiniyordu. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geldi ve Üsame'nin yüzünü yıkamaya ve öpmeye başladı. Hazreti Ayşe bunu görünce Allah'a yemin ederim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Üsame'ye böyle davranışını gördükten sonra onu kendimden uzak tutamayacağım dedi. Tutamayacağım dedi. Hazreti Ürve radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'tan dönüşünü Üsame bin Zeyd radıyallahu anh için geciktirdi. Onu bekliyordu derken burnu çökük siyah bir delikanlı geldi. Hatta Yemenliler bunun için mi bekletildik dediler. Bunun için mi bekletildik dediler. Ürve diyor ki bundan dolayı Yemen ehli küfre kaydılar. Küçük görmek arkadaşlar. Ve la tusagir haddeke linnâs. İnsanları küçümseyerek yanağını dönme Allah buyuruyor. Hani diyoruz ya biz Arap, Arap. İşte diyoruz Kürt. Belki Kürtler de diyor Türk. Hep bu küçümseme her millette var arkadaşlar.
Ama yasak. Bu beklem, bu laf Yemen halkını küfür, küfre kaydılar diyor. Peygamber sözü bu arkadaşlar. İbn Sa'd diyor ki ben hadisin ravisi Yezid bin Harun'a Yemen ehli bundan dolayı küfre kaydılar sözünün manası nedir dedim. Hazreti Ebubekir zamanında ki mürtet olmaları kastedilmiştir. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Üsame'yi beklemesinin küçümsememelerinin cezasıydı dedi. Ya bu millet ne olacak, bu Türk milleti? Hala ben, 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 ben. Ben geçen görüşümde söyledim. Malezya'da bu iş çok kabul görmüş. Endonezya'da niye? altmış bin tane dört ay yapan var Endonezya'da. doksan bin tane kırk gün yapan var arkadaşlar. Malezya'da on altı bin dört ay yapan, kırk bin tane kırk gün yapan var. Beraber başladık. O tarihlerimiz aynı. Bizde niye yok? Onu dedik. Bunlardan sinir ve kibir alınmış. Sinir ve kibir yok. Küçümsemenin cezasını görüyor musunuz? Bir milleti küfre kaydırdı. Bir milleti. Hepimiz bu günahımıza tövbe etmemiz lazım. Ya Rabbi bizi kibirden muhafaza et. Bu küçümsemeli bakışlardan ne birbirimize bakalım, ne bir kavme bakalım, ne bir millete bakalım. Kimin ne olacağını bilmiyoruz artık. Üsame'ye Peygamberimizin yaptığına göre kanını emmesi, sümküğün sümüğünü silmesi. Bizim çocukken soframızda abimin bir çocuğu böyle sümüklüydü işte burada anlatılan gibi. Kimse onun sofrasına oturulmasını sevmezdi. Ama herkesin çocuğu bir türlü oldu. O çalışmadan zengin oldu. Evi oldu, bilmem nesi oldu, nesi oldu. Ben hep derim, bu çocuğu siz sofralarda böyle alıyordunuz. Bak şimdi sizin çocuklar ne halde, bu çocuk ne halde. Bunların hepsi örnekleri var arkadaşlar. Allah bize amel etmek nasip etsin. Kim nerede hoca? Geliyor.
Allahu Ekber. Estağfurullah ya Rabbi.